Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, göklerdeki ve yerdeki varlıklar adedince elhamdülillah. Rabbimiz lütfetti, onun dinini öğreniyoruz. Onun Resulünün yaşadığı bir hayatı öğreniyoruz. Ve hem de istiyoruz ki onun yolunda olalım. Buhari'nin sahihini okuyorduk ve ana başlık Teheccüd kitabı teheccüde kadar gelmiştik. Ve 19. ana başlık kitabın başından itibaren Babu Bed'il Vahyi bir sayarsak ve Buhari'nin sahihi kitap okuduğumuz kitabın ismi Sahih-i Buhari ve geldiğimiz ana konu, ana başlık Kitabı Teheccüd, Gece Namazı kitabı. İlgili ayet-i kerimeye almış İmam Buhari ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek, ve gecenin bir vaktinde kalkıp sana ait olan, senin mutlaka yapman gerekli olan teheccüd namazını, yani gece namazını kıl diyor Rabbimiz Teala İsra suresi 79. ayette Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Şüphesiz ona verilen bu emir diğer Müslümanlara bir farz konumunda emir değil ama diğer Müslümanların da makamını yükseltecek bir emirdir, bir eylemdir. Çünkü ayetin devamında asa rabbuke en yeb'ateke mekamen mahmuda diyor. Umulur ki Rabbin seni makamı mahmuda, o övülmüş makama yükseltir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüce makamına yaklaşmak ya da yani onun makamında, onun yüceliğinin yolunda yürümek bütün Müslümanların da şüphesiz ki özelliği olacak, çabası olacak ve gücü nispetinde her Müslüman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar uyarsa bütün hayatında, gece namazında, gündüz kıyamında, savaşında, barışında, evlenmesinde, cömertliğinde, her şeyinde ona ne kadar benzemeye çalışır ve ne kadar onu hayatında uygularsa Rabbinin rızasına da o kadar ulaşmış olur. 1120 numaralı hadis, ilk hadis teheccüd bölümünün ana kitap teheccüd Namazı, gece namazının ana kitabının ilk hadisi 1120 numaralı hadis. Abdullah İbni Abbas şöyle der. Nebi Aleyhisselatü Vesselam gece teheccüd namazı kılmak üzere kalktığı zaman şöyle derdi. Önce genelde biliyorsunuz pek Arapçasını okumuyorum. Sadece Türkçelerini okuyorum. Burada bir dua olunca bu duayı okuyayım, Arapçasını okuyabildiğim kadar. Sonra Türkçeleştireyim Allah'ın izniyle ya da Türkçesini buradan okuyayım inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece kalktığında, namaz için gece kalktığında şunları söylüyordu. Allahümme lekel hamdu ente kayyimus semavati vel ardı ve men fihin ve lekel hamdu leke mülküs semavati vel ardı ve men fihin ve lekel hamdu ente nurus semavati vel ard ve lekel hamdu entel hak ve vadukel hak ve liqa'uke hakkun ve kavluke hakkun vel cennetu hak ve naru hak ve nebiyyune hakkun ve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem hakkun ve saatu hakkun. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ileyke enebtu ve bike hasamtu ve ileyke hakemtu fafirli ma kaddemtu ve ma akhartu ve ma esrartu ve ma alentu. Entel mukaddim ve entel muahhir. La ilahe illa ente. Bazen de la ilahe illa la ilahe gayruk diyordu. La ilahe illa ente, la ilahe gayruk. Ve sonunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözü söylediğini de Süfyan diyor ki Vezade Abdülkerim Ebu Ümeyye şunu da ilave ederdi Peygamberimiz diyor en son olarak ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım, Allah'ım övgüler, hamd, üstünlükler, yücelikler sadece sana aittir. Sen gökleri, yeri ve bunlarda bulunan bütün varlıkları gözetip ayakta tutansın. Bunların hepsinin varlığı sana bağlıdır. Övgüler sadece sana aittir ya Rabbi. Göklerin ve yerin ve bunlarda bulunan bütün varlıkların mülkü de senindir, sana aittir. Hamd sadece sana aittir. Övgüler, üstünlükler, yücelikler, şükürler sana ait. Sen göklerin ve yerin nurusun. Hamd sana aittir. Sen göklerin ve yerin maliki ve sahibisin. Hamd, övgü sana aittir. Sen haksın. Senin vaadin haktır. Sana kavuşmak haktır. Sözün haktır. Cennet haktır. Cehennem haktır. Peygamberler haktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haktır. Kıyamet günü haktır. Allah'ım ben sana teslim oldum, boyun eğdim.
Sana iman ettim. Seni tasdik ettim senden gelen her şeyi. Sana dayandım, tevekkül ettim, sana güvendim. Allah'ım ben sana yöneldim. Senin bana verdiğin delillerle mücadele ettim. Senin adına yaşadım. Mücadele ettiğim, hasım olduğum kişilerle ilgili son kararı sana yönelttim, sana havale ettim. Allah'ım benim geçmiş ve gelecek günahlarımı, açığa vurduğum ve gizlediğim kusurlarımı bağışla. Evvel mukaddim, hiçbir varlık yok iken var olan sensin ya Rabbi. Ahir, muahhir de sensin. Bütün varlıkların yok olma özelliği var ama sen yok olmazsın ya Rabbi. Senden başka hiçbir ilah yok. Sen, sadece sen varsın ya Rabbi ilah olarak. Ve Abdülkerim Ebu Ümeyye bu duada şöyle bir ziyade bulunduğunu naklediyor. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Kapsamlı bir dua. Her şey Rabbimize ait ve bundan dolayı övgüler, üstünlükler de onun hakkı. Cennet hak, cehennem hak, peygamberler hak, kıyamet hak, diriliş hak ve Rabbimiz kendisi de hak. Malik o, sahip o ve bize düşen sadece kulluk. Ona itaat ve ona ibadet. Ana başlık Kitab-ı Teheccüd. Okuduğumuz kitap Buhari'nin sahihi. 10.121 numaralı hadis. Salim babasının şöyle dediğini nakleder. Nebi Aleyhisselam zamanında bir kimse rüya gördüğü zaman bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatırdı. Ben de bir rüya görüp bu rüyayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a anlatmayı çok arzuluyordum. O sıralarda gençtim. Bir gün mescitte uyurken bir rüya gördüm. Sanki iki melek beni almış ateşe götürüyordu. Bu ateş adeta bir kuyuyu andırıyordu ve üzerine uzatılmış iki sütun vardı. Bu kuyunun içinde benim tanıdığım insanlar da bulunuyordu. Ya Rabbi sen koru. Bu dehşetli manzarayı görünce cehennem ateşinden Allah'a sığınırım demeye başladım. Cehennem ateşinden Allah'a sığınırım demeye başladım. Euzu billahi minen nar. O sırada bizi başka bir melek karşıladı ve senin korkmana gerek yok dedi. Ve senin korkmana gerek yok dedi. 1122 numaralı hadis devam ediyor. Aynı olayla ilgili. Ben bu rüyayı Hafsa'ya anlattım. O da Resulullah'a anlattığında sallallahu aleyhi ve selleme Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuşlar. Abdullah ne hoş ne iyi bir genç. Ne hoş ne iyi bir adam. Ah bir de geceleri namaz kılsa.
Abdullah bin Ömer bundan sonra geceleri çok az uyumuştur. Evet, bu rüyayı anlatıyor Hafsa'ya. Hafsa ablasıdır Abdullah'ın. O da Efendimiz'e anlatıyor. Efendimiz de diyor ki, ne hoş bir adam Abdullah. Ah, bir de geceleri namaz kılsa. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarının ve ümmetinin de gece namaz kılmasını istiyordu ve tavsiyesi de bu yönde olmuştur Ömer'in oğlu Abdullah'a. 1123 numaralı hadis, ana başlık Kitab-ı Teheccüd, Buhari'nin sahihi. Ayşe annemiz anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri 11 rekat namaz kılardı. Gece kıldığı namaz bundan ibaretti. 11 rekat, 8 ve 3 sanki, 2, 2, 2, 2 hep böyle ve sonra. Nebi Aleyhisselam başını kaldırmadan önce secdelerde sizden birisinin 50 ayet okuyabileceği kadar bir süre beklerdi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam secdelerde sizden birisinin 50 ayet okuyabileceği kadar bir süre beklerdi. Sabah namazdan önce de 2 rekat namaz kılardı. Sabah namazının sünneti. Ardından sağ yanına uzanır ve müezzin namaz için çağırana kadar istirahat ederdi. Efendimiz 11 rekat gece namazı kılıyor Ayşe annemizin söylediğine göre ve secdelerde bizim 50 ayet kadar okuyacağımız kadar duruyordu namaz. Hep onun ölçüsüne kendimizi vurursak, hep onun terazisine çıkarsak, kendimizin ne kadar adam olduğuna karar verebiliriz herhalde. Namazımız kendimize göre çok iyi. Bakalım Efendimizin namazına göre ölçelim. Cömertliğimiz çok iyi. Bakalım Efendimizin cömertliğine. Cesaretimiz çok güzel, çok fevkalade. Bakalım Efendimizin cesaretine. Ve ahlakımız ve hayatımız ve her şeyimiz. Onun ölçüsüne kendimizi çıkartacağız, terazisine bakacağız. Ve kendimizin ne kadar Müslüman olduğunu, derecemizin ne olduğunu Allah'ın izniyle öğreneceğiz. Bileceğiz ki kendimizin ne olduğunu, daha iyi olmaya çalışacağız. Eğer Efendimizin terazisine çıkmazsak, Efendimizin ölçüsüyle kendimizi ölçmezsek, yani Kur'an ve hadisle sürekli beraber olmazsak, sürekli Kur'an ve hadis okumazsak, o zaman dünyanın en iyi Müslümanı kendimiz zannederiz ve bu hayatımız statik bir şekilde devam eder. O da bir işe yaramaz tabii. Ama Efendimiz'i örnek alır ve o gibi olmaya çalışırsak, umarız ki her gün bir derece bile yükselsek o büyük anlam ifade edecek Allah'ın izniyle. Kitab-ı Teheccüd, ana başlık teheccüd, gece namazı Ana başlık ve Buhari'nin sahihi 1124 numaralı hadis Cündep'ten. Nebi Aleyhisselam hastayken bir veya iki defa gece ibadeti için kalkmamıştı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam hastayken bir veya iki defa gece ibadeti için kalkmamıştı. 1125 numaralı hadis, ana başlık teheccüd, gece namazı ve Buhari'nin sahihi Cündeb İbn Abdillah şöyle der. Allah kendisinden razı olsun. Cibril Aleyhisselam uzun bir süre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy getirmedi. Bunu fırsat bilen Kureyşli müşrik bir kadın artık şeytanı ona uğramaz oldu diye alay etti. Bunun üzerine kuşluk vaktine ve süküne erdiğinde geceye yemin ederim ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı ayetleri nazil oldu. Ve duha ve leyli izâ seca ma veddâke rabbuke ve ma kâle ayetleri nazil oldu. Biz bu hadisten şunu da öğreniyoruz. Efendimiz'e Duha suresinden birkaç gün öncelerden başlayan bir ara verilmesi var vahye. Sanki Alak, Müddessir, Müzzemmil, Kalem, Fatiha, Mesed, Tekvir, Ala, Leyl, Fecir 10 sure gelmiş. 11. sure Duha. Yeni vahiy geliyor. Efendimizin heyecanı çok arttı. Biraz sakinleştirmek istedi sanki Rabbimiz Teala. Ve biraz ara verdi. Sonra Duha suresi inmeye ve devam etmeye başladı ayetler. Duha, İnşirah, Asır filan. Bu arada şunu da öğreniyoruz bu hadisten. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine gelen vahyi mutlaka topluma gündeme getirirdi. En yakınlarından en uzağına, kim olursa olsun. İşte yanı başında müşrik bir kadın diyor Cündeb İbn Abdillah. Bu müşrik kadın dedi, Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil'dir. Demek ki Efendimiz gelen vahiyleri mutlaka herkese gündeme getiriyordu ve o amcasının hanımına da gündeme getiriyordu. Bak Allah böyle böyle diyor diyordu. Fakat işte birkaç gün söylemeyince Peygamberimiz herhalde şeytanın seni terk etti dedi. Yani o işi şeytana bağlıyordu ama bir beklentisi de vardı. Acaba Muhammed Elemin sallallahu aleyhi ve selleme ne geldi diye de bir beklenti içindeydi. O dıştan şeytan dese de içten biliyorlardı ki onlar Peygamber aleyhisselama gelen melekti ve gelen vahiydi, Allah bilgisiydi. 1126 numaralı hadis, ana başlık Kitab-ı Teheccüd. Teheccüd. Gece namazı vakti. Buhari'nin sahihi. 1126 numaralı hadisi Ümmü Seleme annemiz aktarıyor. Bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gece uyandı ve Subhanallah, Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sen mükemmel bir varlıksın dedi. Bu gece fitneler indirildi. Allah'ım bizi koru. Hazinelerden neler indirildi? Odalarında uyuyanları kim uyandıracak? Bu dünyada elbiseler içinde olduğu halde ahiret gününde çırılçıplak olacak nice insanlar vardır buyurdu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarının gece kalkmalarını istiyor. Çünkü fitneler indirildiğini söylüyor. Bela musibetler var, fitneler var, denenmeler var ve Allah'a sığınmak gerekiyor namazla ve dua ile ve de elbiseler içinde oldukları halde ahiret günü çırılçıplak olacak kimselerden bahsediyor. Cehennemlik olacaklara biliyorsunuz elbise yok. Elbise dünya üzerinde Allah'ın istediği şekilde yaşayan ve takva elbisesiyle mahremiyetini örten elbiseyle takva elbisesini birlikte yaşayan kimselere cennette akla hayale gelmedik güzel elbiseler var ama dünyada takva elbisesini giymeyen ya da Allah'ın istediği gibi örtünmeyen, Allah'ın istediği gibi yaşamayan, yani Müslüman olmayan kimseler ise cehennemde elbise yok. Bunu da öğrendik bu hadisten. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali ve Fatıma'yı da bir gece namaz için kaldırdı. Bunu almış Buhari ara başlığın ilk değerlendirmesi olarak. Yani gece bir Müslüman kendisi namaza kalktığı gibi eşini de kaldırabilecek yahut damadını ve kızını ya da gücü kime yetiyorsa ya da ulaşabiliyorsa. 1127 numaralı hadis Ali Keremallahu veçhe, Allah kendisinden razı olsun, anlatıyor. Bir gece Nebi Aleyhisselam evimize gelip beni ve kızı Fatıma'yı kaldırıp haydi namaz kılmıyor musunuz buyurdu. Ben de Allah'ın Resulü, canlarımız Allah'ın elindedir. Eğer bizim kalkmamızı dilerse kaldırır dedim. Ben böyle söyleyince dönüp gitti ve bana hiçbir karşılık vermedi. Sonra onun giderken dizlerini döverek, insan mücadele etmeye ne kadar da düşkün böyle. Ve kânel insanu ekthara şeyin cedela. Bu ayet-i kerimeyi okuyup gitmiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O gelip kızı ve kocasını, yani Fatıma'yı ve kocası Ali'yi namaza kaldırmak istiyor. Onlar da kalkamamışlar herhalde. Ali Efendimiz de ya Resulallah, Rabbimiz kaldırsaydı kalkardık deyince ve kânel insanu ekthara şeyin cedela, insan ne de tartışmacı ayet kelimesini okuyup gidiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ana başlık Kitab-ı Teheccüd, Buhari'nin sahihi 1128 numaralı hadis. Ayşe annemiz şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmaktan zevk aldığı ve sevdiği bazı işleri, amelleri, eylemleri insanlar da kendisine uyup amel ettikleri için farz kılınabilir endişesiyle terk etmiştir. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman kuşluk namazı kılmamıştır. Fakat ben bu namazı kılarım diyor Ayşe annemiz. 1129 numaralı hadis yine annemizden, Ayşe annemizden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece mescitte namaz kılmıştı. Bunu gören sahabiler de ona uyarak namaz kılmaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonraki gece de namaz kıldığında insanlar çoğaldı. Üçüncü veya dördüncü gecede ise sayıları iyice arttı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra namaz kılmak üzere onların yanına çıkmadı. Sabah olduğunda şöyle buyurdu. Ben sizin yaptıklarınızı gördüm. Beni namaz kılmak üzere yanınıza ben namaz kılmak üzere yanınıza gelmek istemedim. Çünkü bu namazın size farz kılınmasından korktum. Bu olay Ramazan ayında yaşanmıştı. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında gece namaz kılıyor. Mescitte gece namaz kılıyor. Yani bizim bildiğimiz teravih namazını kılıyor. Kendi başına. Sonra insanlar bakıyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyor. Onlar da onunla birlikte namaz kılıyorlar. Üçüncü ve dördüncü gecelerde daha fazla insan gelip onunla birlikte namaz kılınca Efendimiz namaz kılmaktan vazgeçiyor. Çünkü biz namaz kılar ve devam edersek Rabbimiz de bunu bize farz kılar ve de zorumuza gider diye kılmadığını da söylüyor Müslümanlara. 1130 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitab-ı Teheccüd, gece namazıyla ilgili bir başlık. Muğire bin Şube şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri o kadar çok namaz kılardı ki bu yüzden ayakları şişerdi. Onun bu halini görüp sistemde bulunanlara ise ben Allah'a çokça şükreden bir kul olmayayım mı derdi. Ben Allah'a çokça şükreden bir kul olmayayım mı derdi. Çünkü gündüz gerçekten uzun bir uğraş var, gündem savaşı var, bütün dünyanın Peygamber Aleyhisselam'a yüklenmesi var, bütün dünyanın Müslümanların gündemini tepetaklak getirme savaşı var, kendi gündemlerini dayatma savaşı var, kendileri ne istiyorsa onlar konuşulsun istiyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği vahyin, Allah'ın istediği konuların, gündemin konuşulmasını istemiyorlar. Bütün dünyalılar, Mekkeliler, Hristiyan dünya, Yahudi dünya, herkes ve kıyamete kadar da bu savaş devam edip gidecek. Bu savaşta gündüz başarılı olabilmek için mutlaka geceleyin donanımlı olmak gerekecek. Geceleyin kalkacak Müslümanlar Ertesi gün gündemdeki savaşa hazırlıklı olacak, Rabbinin ayetlerini okuyacak, Rabbi ile beraber olacak, Rabbinin konuşmasını dinleyecek, Kur'an'ı gündeme getirecek, Kur'an'ı iyice belleyecek ki ertesi gün gündeminde Kur'an olsun, peygamber olsun ve ertesi günkü gündeminde Allah'ın izniyle başarılı olabilsin. Ya değilse gece hazırlıklı olmayan bir Müslüman gündüz savrulur gider. Çünkü bütün dünya onun üzerine yükleniyor. Bütün dünya kendi gündemini dayatıyor. Allah istiyor ki kendisi zikredilsin, kendi gündemi, kendi ayetleri, kendi peygamberleri, ahiret, cennet, cehennem, Kur'an, sureler hep bunlar gündeme gelsin. Ya bunlar gündeme gelir, Müslümanlar galip gelir. Yahut Müslümanlar bunları gündeme getiremezse kafir dünya galip gelir. İşte bundan dolayı geceleyin mutlaka kalkmak gerekiyor. Geceleyin hazırlıklı olmak gerekiyor ki gündüzün savaşta, ki soğuk savaştır bu, sıcak savaştan daha önemlidir. Bu soğuk savaşta Müslümanlar galip gelebilsin Allah'ın izniyle. 1131 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık teheccüd gece namazı vakti. Abdullah İbni Amr İbni As şöyle der, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'ın en çok sevdiği namaz Davud Aleyhisselam'ın kıldığı namazdır. Allah'ın en fazla sevdiği oruç da Davud Aleyhisselam'ın tuttuğu oruçtur. O gece yarısına kadar uyur, gece yarısına kadar uyur. Sonra kalkıp gecenin 1/3'ünü ibadetle geçirir ve son 6'da birlik vakitte de tekrar uyurdu. Orucu ise gün aşırı tutardı. Evet, namazı gece yarısına kadar uyuyor. Evet, gece yarısını kalkıyor. 1/3'ünü ibadetle geçiriyor. 6'da birlikte tekrar uyuyor. Gecesi böyleydi. Oruçta da bir gün oruç tutuyor, bir gün iftar ediyor. Bir gün oruç tutuyor, bir gün iftar ediyordu. 1132 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık teheccüd. Mesruk'tan Nebi Ayşe annemize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en çok hoşuna giden amel hangisiydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi ameli daha çok severdi diye sordum. Şu cevabı verdi. Devamlı olanı, sürekli olanı. Ben tekrar peki gece namazını nasıl kılardı? Ya da gece ne zaman kalkardı deyince horozların öttüğünü duyunca kalkardı dedi. Eş'as'ın naklettiği rivayette ise şöyle geçmekte. Horozların öttüğünü duyunca kalkar ve namaz kılardı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 1133 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık teheccüd gece namazıyla ilgili başlık. Ayşe annemiz şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımda kaldığı gecelerde seher vakitlerinde uykuda olurdu. Demek önce namazını kılıyor, tam sabah namazdan biraz önce de uyuyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Devam edeceğiz Allah'ın izniyle Buhari'nin Sahih adlı kitabını okumaya ve ana başlık teheccüddeyiz ve Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.